Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Ee, örneğimiz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var değerli izleyicilerim. Bakın örneğimiz bu şekilde. Arka yüzü de şu şekilde. Ön yüzü bu şekilde. Şimdi bugün sizlere şöyle bir iki tane örneğini anlatacağım. Bir de arasındaki ajurunu. Bir örneğimiz için altı ilmeğe ihtiyacımız var. Ajuru da dört ilmek. Toplamda ajur örnek on ilmekten oluşan bir model değerli izleyicilerim bu. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. on ilmek üzerinden başlayabilirsiniz yapacağınız modele. Hemen şöyle arka yüzden modelime başlıyorum. İlmeklerimi attım. İki örnek bir de ajur için. Şöyle kenar ilmeğimden sonra burada kenar olduğu için bir tane düz örüyorum. altı tane ilmeğimi ters örüyorum arka yüzde. dört, beş, altı. Şimdi ajur için bir düz örüyorum. iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar bir düz örüyorum. dört ilmek dedik. Örneği için de altı ilmek. iki, üç, dört, beş, altı. Kenar olduğu için bir tane düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra arka yüzde düz ördüğümü ön yüzde araşı örüyorum. Bir tane ilmeğimi doluyorum. Bakın burada altı tane düzüm vardı. İkisini şöyle sola doğru kestim. Ortadaki iki ilmeğimi düz ördüm. Diğer kalan iki ilmeğimi de sağa doğru kestim. Bir doladım. Ajuru için bakın bir araşı ördüm, bir doladım. İki tane ilmeğimi sola doğru kestim önce. Yine bir tane araşı ördüm. Şimdi ikinci örneğe geçiyorum. Bir doluyorum. İki tane ilmeğimi sola doğru kestim. İki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir doladım. Ve kenardaki araşımı ördüm. Şu an modelime başladım değerli izleyicilerim. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum bakın. altı tane olan burada ilmeğimi yine ters örüyorum. beş, altı. Ajurlu yerinde de bir düz, iki tane ilmeğimi ters, tekrar bir düz örüyorum. Yine örneği için altı tane ters örüyorum. Harika ve kolay bir örgü bu. Umarım sizler de videomu izledikten sonra beğenip yaparsınız değerli izleyicilerim. Şimdi örgümün ön yüzü Kenar ilmeğimizden sonra araşamızı ördük. Bir önceki sırada doladığımı düz örüyorum. Sonra bir doluyorum. Sola doğru iki ilmeğimi kesiyorum. Diğer iki ilmeğimi de sağa doğru kesiyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Ajur için bakın bir ters ördüm. İlk de sola doğru kesmiştik. Şimdi sağa doğru ikisini bir kesip sonra doluyorum. Bir tane araşı örüyorum. Örneğindeyim. Bir düz ördüm, bir doladım. İki sola doğru kestim. Tekrar kalan iki ilmeği sağa doğru kestim, bir doladım. Biraz karışık gibi görünebilir. Aslında değil değerli izleyicilerim. Başladığınızda zaten göreceksiniz. Şu an bir örneğimizi bitirdim değerli izleyicilerim. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. altı tane ters örüyorum. Ajur içinde bakın bir düz, iki ters, bir düz. Yine altı tane ilmeğimi ters örerken siz sizler için örmüş olduğum parçayı görün. Yine ön yüzde ikinci örneğimize başlayacağız. Arkalı önlü saydığımız zaman dört sıradan oluşan bir model bu değerli izleyicilerim. Bakın bir örneğim bitti şu an. Bir örneğimiz bitti. İkinci örneğe başlıyorum hemen. Şöyle yine kenar ilmeğimden sonra bir araşı ördüm, bir doladım. İki tane ilmeğimi sola doğru bakın şöyle sola doğru kestim. Ortadaki iki ilmeğimi düz ördüm. Yine diğer iki ilmeğimi sağa doğru kestim, bir doladım. Bir tane araşı örüyorum. Şimdi önce doluyorum bakın ajurunda. Sonra iki ilmeği sola doğru kesiyorum, bir araşı örüyorum. Örneğe geldim. Önce bir ilmek doladım. İki ilmeği kestim. İki düz ördüm. İkisini kesiyorum, bir doluyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum değerli izleyicilerim. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz örüyorum, tersleri ters örüyorum. Yani altı tane ilmeğimi ters örüyorum. Ajurlu olan yerinde de bakın bir düz, iki tane ters, tekrar bir düz örüyorum. altı tane ilmeğimi araşı ördüm ve sıramı tamamlıyorum.
Şimdi örgümün ön yüzü, ikinci örneğimizin son sırasına geldik. Şimdi bir önce sırada doladığımı düz ördüm. Tekrar doluyorum. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Diğer iki ilmeğimi de sağa doğru kesiyorum. Sonra doluyorum. Ve bir önceki sırada doladığımı düz örüyorum. Ajurunda da bir araşı ördüm bakın. İkisini sağa doğru kestim, bir doladım, bir araşı ördüm. Örneğindeyim, bir düz doluyorum. İki ilmeği kesiyorum. Tekrar diğer iki ilmeği kestim, bir doladım, bir düz, bir ters ve sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün arka yüzü son sırasındayım. Görüldüğü gibi örüyorum sevgili izleyiciler. Bak, altı tane ilmeğimi ters örüyorum. Ajurlu olan yerinde bir düz, iki ters, bir düz ördüm. Yine altı ters örüyorum. O arada siz örneğimi izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomu tamamlamak istiyorum. Kolay ve zevkli bir örgü. Bakın şöyle örneğimiz ilerledikçe zaten şöyle kabarık gibi olacak değerli izleyicilerim, bakın burada. Bakın modelim böyle az olduğu için bu şekilde. Çoğaldığı zaman örerken de bakın böyle, sonra çoğaldıkça böyle kabarık kabarık harika böyle bir örnek olacak. Bugünlük bu kadar sevgili izleyicilerim. Beni izleyen herkese yurt içi yurt dışı çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.